Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün bir kutu açılımında da sizlerle birlikteyiz. Bugün kutu açılımımızda Goldmaster HP-31 adlı kulaklığımızı açacağız. Evet, ilk önce bir dışı inceleyelim. Gördüğünüz gibi Goldmaster HP-31 özellikler. Bir saniye odaklansın. Ya, odaklanana kadar ben size okuyayım hemen. Bir saniye odaklanıyor. Evet, odaklandı. Empedans 32 OHM, hassasiyet 105 desibel, kablo uzunluğu 1,8 metre, jack tipi 30,5 mm. Şu anda bu arada Arda ile konuşuyorum. Bu arada Arda Slenderman yener. Omnidirectional mikrofon demiş. Hassasiyet 52 desibel. Empedans düşük. Frekans cevabı 30 Hz, 16.000 Hz. Standart kullanım voltajı 3 voltaj. Evet, kulaklık şu anda videodayım Arda. Belki evet, kulaklık dıştan böyle gözüküyor. Şimdi kutuyu açalım. Evet, gördüğünüz gibi. Ups, şimdi şunu şöyle çeviriyoruz. Şöyle alıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Kulaklığımız bu. Efendim Arda. Evet, içindeki şu kağıtlar. Bakalım. Şöyle göstereyim. Kullanım kılavuzu gördüğünüz, bir saniye. Evet, işte kullanım kılavuzu. Seni duymuyorlar Arda, üzgünüm. Bakalım, garanti belgesi, evet. Tamam. Şu kullanım kılavuzu dursun burada. Evet, bu kullanım kılavuzu, bu garanti belgesi. Evet, garanti belgesi şurada dursun. Bu, evet, şu bakalım neymiş?
Goldmaster'la ilgili bir kağıt. Evet. Şu kalsın. Evet. Şu iki saat şu lazım bir de bize. Evet, bakalım. Ne yapmamız lazım? Hafif nemli bir bezle silebiliyoruz. Uyarılar: cihaz yüksek sesle uzun süre müzik dinlemeyiniz. Evet, bir şey yok. Kullanım kılavuzunda da. Şöyle şunu alalım, koyalım şuraya. Evet. Bunlar tamam. Bir de şimdi kulaklığa geçelim. Plastik. Niye plastik şuralar? Şuradan sesi veriyor. Şurası galiba deri. Burası kumaş. Kulaklık böyle gözüküyor. Soketler. 2 adet soketimiz var. Şu mikrofon, şu gördüğünüz şu kulaklık. Bu arada tripod olarak şunu kullanmayı düşündüm ama biraz kötü bilgisayarım. Evet. Şöyle bakayım. Evet, rahat rahat hareket ediyor. Şimdi kulaklığı açalım. Şöyle. Evet, açıyoruz. Allah aşkına bu ne ya? Tamam. Şimdi olayı anladım. Evet, şu an bu eski kulaklığımız. Sen şu eski kulaklığım. Evet, Minecraft müziği. Lanet olsun. Heh, tamam. İşte kulaklık. Fırlatalım. Evet. Bu yeni kulaklığımız. Deniyorum. Deniyorum. Evet. Rahat. Bir saniye kabloyu açalım. Şimdi ilk kez deniyorum. Aslında bir kez çalışıyorum diye bir denedim. Ondan sonra hiç denemedim.
Bir saniye. Evet, özür dilerim, bir video gel. Ay, bir <laughs> telefon geldi. Bu arada kulaklığı alırken bir verilen bir şey 23 Nisan'la ilgili. Evet. Kulaklığı yerleştireyim yine kulaklarıma. Rahat olsun. Tamam. Şimdi bu soketleri takalım. Mikrofonu taktım. Peki. Evet. Kulak takılı. Şöyle göstereyim. Evet. Kulaklıklar böyle. Yani böyle boynumda. Evet. Kutu açılımı buraya kadar arkadaşlar. Bu arada hemen hepsini toplayayım. Şurada bir kod var. Şurada bir yerde. Hediye veriyorlar. Evet. Kutuyu alalım. Şöyle garantimiz var. Evet, gördüğünüz gibi 47 lira kulaklık. Evet. Kutumuz da burada. Alalım. <laughs> Bir saniye. Evet, kulaklık kutumuz da yukarı konuldu. Evet. Kutu açılımı da buraya kadardı arkadaşlar. Kutu açılımında şu elimizdeki kulaklığı denedik. Daha doğrusu kullandık. Açtık. Artık ne diyeceksek. Yani kulaklık iyi. Bu arada bu mikrofon şurada. Yani güzel bir kulaklık. Yani neydi? Klavyenin markasıyla da aynı. Goldmaster. LED klavyem biliyorsunuz. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada burası benim video. Ay işte odamdı. Hoşçakalın. Bay bay.
It's calling.